Bismillahirrahmanirrahim. İmanın şartı kaçtır? Altı.
Altı.
Ne? Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman, kaza ve kadere iman. Neymiş?
Altı.
Allah'a iman, meleklere iman, pe- peygamberlere iman, kitaplara iman, kaza ve kadere iman, hayır ve şer, ahiret gününe iman.
Allah meleklere iman, iman, kitaplara iman, iman, iman.
Tamam. Allah'a iman nedir? Allah'ın varlığına, birliğine, tekliğine inanmaktır. Allahu Teala'ya iman etmek demek, onundan gelen her şeye inanmak. Onu nasıl öğreneceğiz? Onu da Kur'an okuyarak öğreneceğiz. Tamam gençler? Allah'a imanı Kur'an okuyarak, onun hem lafzını hem manasını okuyarak ne yapacağız?
Hocam zaten Kur'an az kaldı.
Allah'a imanı öğreneceğiz. Allahu Teala ne diyor? Rabbinin makamından korkan, yani Allah'a inanan nefsini kötü arzulardan ve şüpheli şeylerden ne yapar? Uzak tutar. Allah'a inanan bir adam ne yaparmış? <clears throat> Allah'tan korkan, Allah'a inanan, ondan gelen her şeyi öğrenmeye çalışır. Kötü şeylerden de, yalandan, hırsızlıktan, gıybetten, küfürden, kavgadan, tamam. Her türlü kulak hakkı yemeden, burayı dinle bak, kulak hakkı yemeden, her şeyden ne yapar? Uzak kaçar Allah'a inanan. Meleklere inanan. Melekler nereden yaratılmıştır? Melekler nurdan yaratılmıştır, tamam. Melekler nurdan. Nereden yaratılmış?
Nur.
Nurdan. Nurdan yaratılmış.
Hocam.
Melekler, dinle bak. Melekler yemezler, içmezler, tamam. Erkek veya dişilikleri yoktur. Yani ne o resimlerde çizdiğiz kızlara benzerler ne de erkeğe benzerler. Söyle.
Cinsiyeti yok yani.
Cinsiyeti yok.
Hocam şey yani meleklerin birisi şeytan oluyor değil mi?
O başka. Şeytan başka. Şeytan ayrı, melek ayrı. Tamam. Melek ayrı, şeytan ayrı. Melekler Allah'ın her emrini yerine getirirler. Meleklerin çeşitleri vardır. Dünyayı taşıyan melekler var. Allah'ı zikreden melekler var. İnsanların amellerini yazan melekler var.
Hocam bir de bizi koruyan melekler var.
Tabi işte bizi amellerimizi yazan, insanları koruyan melekler var. Ahirette sorgu sual soracak melekler var. Cennetin bekçisi melekler var. Cehennemin bekçisi olan melekler var. Tamam. Melekleri de bilmek lazım.
Hocam şey.
Peki Kur'an-ı Kerim'i getiren meleğin ismi nedir? Kur'an-ı Kerim'i getiren meleğin ismi Cebrail.
Az Azrail.
Cebrail. Tamam. Yağmur yağmasına izin verilen meleğin ismi nedir?
Mikail. Öldüğümüz zaman dirilince sura üfleyecek meleğin ismi nedir? İsrafil.
M.
Ölüm meleğinin ismi nedir?
Azrail.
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 Azrail. Tamam. Melekleri de öğrendik mi? Başlıca büyük melekleri saydık. Kimmiş? Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail.
Bir. Azrail.
Cebrail, Kur'an-ı Kerim'i vahiy getiren melek. Mikail, tabiat olaylarını yani yağmur, nebatat, bitim, tam ekim.
Kar.
Bunlarla görevli melek. İsrafil, kıyamette sur üfleyecek olan melek. Azrail de can
Ölüm meleği.
Ölüm.
almaya görevlendirilmiş melek. Bir de ne sordun sen? Şeytan melek mi? Heh. Meleklerden başka ne vardır? Bir de Allah-u Teala'nın yarattığı cinler ve şeytan vardır ki bu melek değildir. Bunlar da bizim göremediğimiz fakat var olduklarında da şüphe etmediğimiz canlılar. Şeytan insanları yoldan çıkarmak için tamam, Allah'tan izin isteyip ahirete kadar görevlendirilmiş, ateşten yaratılmış bir varlıktır.
Kötülük yapar. Kötülük.
Tamam.
Ama kötülük yapıyor.
Cinler de insanoğlundan önce yaratılmış. Bunların da hem Müslümanları var, cinlerin, hem de insanlar gibi hem Müslümanları var hem de gavurları var.
Hocam şey peki bu Kur'an'daki e, şeytanlar falan e, böyle e, nasıl diyeyim böyle içinden neler nasıl neyler dönüyor falan o bilgileri nereden alıyorlar?
Onu Allah-u Teala vermiş ona, tamam mı?
Ha.
Ona. Kitaplara iman. Bizim kitabımızın ismi ne?
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim.
Dört tane kitabı sayan var mı? Dört tane kitabın ismi.
Bir tanesi Elif Ba.
Yok. Bir tanesi Tevrat. Bir tanesi İncil. Bir tanesi Zebur. Bir tanesi Kur'an-ı Kerim. Tamam. Neymiş? Tevrat, İncil,
Tevrat, İncil,
İncil.
Zebur, Kur'an-ı Kerim, bu
Zebur,
Zebur, Kur'an-ı Kerim.
dört tane. Tamam. İmanın şartlarını söyle.
Hocam şu küçük surede olan Kur'an kitapları da sayılıyor mu?
Yok. Onlar zaten Kur'an'ın parçası. Tamam. O Kur'an'dan alınmış, sizin öğrenmeniz için yazılmış örnekler. Anladın mı? Vahyin, vahiy nedir? Hazreti Cebrail'in Hazreti Allah'tan Hazreti Peygamberimize ayet ayet, sure sure Kur'an-ı Kerim'i indirmesidir. Tamam.
Allah'ın dilediklerini, dilediği kulun kalbine doğrudan çok çabuk bir şekilde koymasına vahyi hafi. Yani bu Allahu Teala'nın vahyin çeşitleri vardır. Kimisini Cebrail Aleyhisselam'la göndermiştir. Kimisini kalbine, kimisini rüya şeklinde gelmiştir. Vahyin çeşitleri de nedir? Bunlardır. Dört kitaptan başka da ne var? Bir de suhuflar var. Suhuf. Sayfalar. Tamam mı? Suhuflar. On sayfa kime inmiş? Kime?
Kime? Şey Hazreti Muhammed.
Hazreti Adem'e. On sayfa Hazreti Adem Aleyhisselam'a. elli sayfa Hazreti Şit Aleyhisselam'a. Tamam mı? otuz sayfa Hazreti İdris Aleyhisselam'a. on sayfada Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a indirilmiş. Kaç sayfaymış toplam? yüz sayfa. on sayfa Hazreti Adem'e, elli sayfa Hazreti Şit'e, otuz sayfa Hazreti İdris'e, on sayfada Hazreti İbrahim Aleyhisselamlara indirilmiş. Peki Zebur hangi peygambere inmiş? Davut peygambere. Zebur Davut peygambere inmiş, tamam mı? Tevrat Musa peygambere inmiş. Bak Zebur Davut peygambere, Tevrat Musa peygambere, İncil İsa peygambere, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimize inmiş. Tevrat kime inmişti? Hazreti Musa Aleyhisselam'a.
Hazreti Muhammed.
Bak Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam'a. Tevrat'ın diğer bir ismi nedir?
Hazreti Muhammed.
Ahdi Atik. Tamam. Tevrat Musa Aleyhisselam'a inmiş. Diğer bir ismi bugün günümüzde bozulmuş Tevrat. Tamam mı? İncil İsa Aleyhisselam'a inmiş. Bir ismi de Ahdi Cedid. Bu da günümüzde bozulmuş, çeşitleri yazılmış. Yani hiçbirisi bizi şu anda yeni yazılanlar bizi bağlamaz. Ama eskisi nedir? Biz eskisine iman etmekle görevliyiz.
Hocam şurada size ters nasıl gösterebilir miyim?
Yok, gösterme. Ters nasıl durduğunu gösterme. Şimdi düz dur, sonra ters durursun. Tamam mı Yiğit? Kur'an-ı Kerim'in nazil oluşu. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri nedir? Namaz kılmak mı, oruç tutmak mı, hacca gitmek mi, okumak mı, azmak mı, yaramazlık yapmak mı?
Namaz kılmak. Namaz kılmak.
Azmak yaramaz,
Namaz kılmak. Namaz kılmak.
İlk emri okumak.
namaz kılmak.
Tamam. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri neymiş? Okumak.
Namaz kılmak.
Okumak.
Okumak.
O zaman bütün Müslümanların ne yapması lazım?
Okuması gerek.
Okuması lazım. Okuması farzdır. Tamam. Bütün Müslümanların okuması neymiş? Farzmış. Peki Kur'an-ı Kerim'in kaç yılda inmiş?
Yüz.
yirmi üç yılda inmiş. Peki Kur'an-ı Kerim hangi gece inmeye başlamış?
Hocam en uzun gecenin
En uzun gece hangi gece? Kadir Gecesi'nde. Tamam. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de ne diyor? İnna enzelnâhu fî leyletil kadir. Biz onu ne zaman indirdik? Kadir Gecesi'nde indirdik.
gecesinde
Peki Kur'an-ı Kerim'in bir araya toplanması kimin zamanında olmuş?
Hazreti Muhammed.
Hazreti Ebu Bekir Halife. Başında kim var? Zeyd bin Sabit. Kimin zamanında çoğalmış? Hazreti Osman radıyallahu anh'ın zamanında. Kur'an-ı Kerim'in özellikleri var. Bunlardan birincisi neymiş? Kur'an-ı Kerim peygamberimize inmiştir. Kime inmiş? Kur'an-ı Kerim kime inmişti?
Hazreti
Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme inmişti. İlk emri neydi? Kur'an-ı Kerim'in okumak.
sayfalarını okumak.
okumak.
Kur'an-ı Kerim hep, hep birden mi inmiş, parça parça mı inmiş?
Parça parça.
Parça parça olaylar üzerine, o zamanın olayları üzerine ne yapmış? İnmiş.
İnmiş.
Kur'an-ı Kerim, peki çocuklar el vurabilir mi?
Hayır.
El vurabilir bak. Tamam. Babaları onu yukarıya koyuyor çocuklar el vurmasın diye de çocuklar Kur'an-ı Kerim'e ne yaparlar? El vururlar. Büyükler abdestli vururlar. Küçükler abdestsiz vursa da Allah günah yazmaz. Çünkü çocuk oldukları için, tamam mı?
Tamam.
Ha, onu alıp okumaya çalışın. Hem manasını okuyun hem kendini okuyun. Tamam. Alın böyle hikaye kitabı okur gibi Kur'an-ı Kerim'in içerisinde de çok güzel neler var? Hikayeler var. Alın içerisinde manasını ne yapın? Okuyun.
Hocam abilerimize de, de günah oluyor mu?
Büyükse abdestsiz el vurulmaz. Küçükse vurulur. Tamam. Kur'an-ı Kerim kimin sözüdür?
Hazreti Muhammed.
Hazreti Allah'ın sözüdür. Tamam. Kur'an-ı Kerim Hazreti Allah'ın Zülcelal Hazretleri neydir? Sözüdür.
Kur'an-ı Kerim nedir? Mucize midir, değil midir?
Mucizedir.
Mucizedir. En büyük mucize Kur'an-ı Kerim'dir.
Kur'an-ı Kerim.
Peki bizim Kur'an-ı Kerim'e karşı nelerimiz var? Görevlerimiz var. Birinci görevimiz neymiş?
Namaz kılmak.
Kur'an-ı Kerim'e inanmak. Tamam.
İkinci görevimiz de namaz kılmak.
Onu okuyup ona inanmak. İkinci görevimiz nedir?
Namaz kılmak.
Kur'an-ı Kerim'i öğrenip etrafımızdakilere öğretmek. Birincisi onu okumak, onu anlamak. İkincisi onu öğrenmek,
Öğrenmek.
Ve etrafımızdakilere anlatmak, anlatmak.
etrafımızdakilere de ne yapmak? Öyle anlatmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizin en hayırlınız hayrüküm men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız, en güzeliniz, en iyiniz, benim en çok sevdiğim, Peygamberimizin en çok sevdiği Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Tamam. Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Peki bizim diğer bir şeyimiz neydi? İmanın şartlarından dördüncüsü peygamberlere iman. İmanın şartlarından dördüncüsü peygamberlerin cümlesine iman. İlk peygamberin ismi neydi gençler? Hazreti Adem Aleyhisselam. Son peygamberin ismi neydi?
Hazreti
Hazreti
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.
İbrahim.
İlk peygamberin ismi Hazreti Adem Aleyhisselam. Son peygamberin ismi de neymiş? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber ne manaya gelir? Peygamberin manası nedir? Haber getiren. Yani Allah-u Zülcelal Hazretlerinden aldığı haberleri kime getiren? Ümmetine getiren, biz kullara getiren manasına ne gelir? Peygamber. O zaman bir adam peygambere inanmasa ne olur? Dinden çıkar. O zaman peygamberin her söylediği söze bizim inanmamız nedir? Farzdır. Tamam, gereklidir. Onu unutmamak lazım. Peygamberlerin özellikleri vardır. Peygamberlerde vacip olan özellikler. Beş tane. Birincisi ne? Sıdk. İkincisi ne? Emanet. Üçüncüsü ne? Tebliğ. Dördüncüsü ne? Fetanet. Beşincisi ne? İsmet. Neymiş? Sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Sıdk demek peygamber doğrudur demek.
O zaman peygamber doğruysa peygamberin ümmeti de doğru olma mecburiyetinde midir? Peygamberin ümmeti de aynen peygamber gibi ne olacak?
Evet.
Özüyle, sözüyle doğru olacak, yalan söylemeyecek. Ne olursa olsun yalanın pembesi, beyazı, moru, kırmızısı, siyahı olmaz. Yalan her yerde nedir? Yalandır. İkinci özelliği nedir? Emanet. Yani peygambere verilen bir şey yerine getirilir. Peygamberin ümmeti de peygamber gibi emaneti aldığı zaman yerine vermesi lazım mı? Lazım. Tamam. Peygambere tabi olan ümmette emaneti aldığı zaman peygamber yerine ne yapacak? Verecek. Tebliğ, duyurmak, Kur'an-ı Kerim'i ümmetine duyurmasıdır. Ümmet de duyduğunu ne yapacak?
Hocam
Arkadaşlarına, çevresine anlatacak. Söyleyin.
ezanı siz okumuyorsunuz.
Dur.
Kim okuyor?
Başkası okuyor. Tebliğ neymiş? Kur'an'dan Kur'an'ı peygamberin ümmetine anlatması, ümmeti de biz de öğrendiğimizi ne yapacağız? Burayı dinle. Öğrendiğimizi ne yapacağız? Çevremize anlatacağız. Fetanet, peygamberler nedir? Akıllı ve zeki insanlardır. Müslüman da nedir? Akıllı insandır. Akıllı insan ne yapmaz? Kimsenin gıybetini edip günahına girmez. Kimsenin hakkını yemez. İsmet, peygamberler günahtan korunmuştur. Peygamberin ümmeti de ne yapar? Kendisini günahtan korur. Peygamberleri Allah günahtan korumuştur. Ümmet de ne yapar? Aynen öyle peygamber gibi kendisini günahlardan ne yapar? Kaçındırır. Günahlardan nasıl kaçınır? En evvela Allah'a inanır, peygambere inanır, dediklerini yapar, yalan söylemez, küfür söylemez, gıybet etmez, kimsenin hakkını yemez, kimsenin malını çalmaya gayret etmez, kimsenin çoluk çocuğuna kötü söz söylemez. Tamam? İşte Rabbim günahlarımızı affeylesin, imanımızı kamil eylesin, doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.